Öykü şimdi merdivenlerden çıkacak, tek başına havuza atlayacak, değil mi Öykü? Hadi bakayım çık merdivenlerden. Öykü şimdi merdivenlerden çıkacak, tek başına havuza atlayacak. Hadi bakalım Öykü. Hadi göreyim seni. Hadi bakalım. Hadi atla bakalım Suya. Bir, iki, üç. Oley! Aferin bravo. Bravo, bravo. Bravo. Babası bak Öykü. Tek çıktı, tek atladı. Ama bir daha değil mi? Evet, yine yap bakalım. Hı. Bir kere de burnunu sok göreyim. Burnunu sokmayacağım. <laughs> sokmayacağım mı? <laughs> tamam. Ben ben Sen güzel güzel yüzmeyi öğrendin mi? <laughs> Aferin sana. Ee, baba geldi. babam da geldi. babam <laughs> da burada. Baba ne yapıyor? Ne yapıyor? Yüzüyor. Ya, ekip tırnaklarımı gördün mü sen? Ben yaptım. Bak. Benim tırnaklarıma bak. Benim tırnaklarımı gör bak. Çok güzel. Kim sürdü senin ojelerini? Elif sürdü. Elif mi sürdü? <laughs> benim tırnaklarımı kim sürdü? Elif <laughs> sürdü. Kim? Elif. Benimkileri. <laughs> hadi, hadi çık yine çık çık çık. Çıkma. Çıkma çık, hadi bana yine atla hadi. Ben hadi. Ben ben hadi. Ben ben hadi Tamam yine gideceğim? Hadi bakalım çık. Acıktın mı? Bak sütünü de Biraz getir. Ya. Aynen güneş birazcık bu tarafa gelsin batsın. Aynı Havuz da var. var daha. Güneş batsın. Yani şeyden batsın. Havuza doğru. Öykü. E Öykü. E Bak orada sütün var. Sütünü de getirsene. Hı. Bak oradan koş sütünü getir. Pembe sütünü getir. Hı. Ben de atlayacağım Atlayacağım mı? Tamam. <laughs> bravo yapayım, tamam tamam. Evet. bir tamam bir bir bravo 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 ya. bravo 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 Gel bravo bravo gel. bravo tamam. bravo Aa buradan su geliyor Öykü. Buradan su geliyor. Bak çok güzel. I I I ne oldu? Anne değmiyor mermeri. De. Yardım edeyim mi sana? Sana <gülme> ne yapacağız? Tamam. Anladım. Aferin sana hadi bakalım. Ben de gideceğim. Aferin. Yine atla. Bir, iki, üç. Bravo. Bravo, bravo iki, bravo. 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 Tamam. daha mı çıkacak? Tamam. Bir daha mı çıkacak? Tamam yardım edeyim hadi gel. Gel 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 gel. Ama bu sefer ayakta atla tamam mı? Yine atla, ayak tatla o sefer. yeter. Arabada vardı abla mı? Aldı mı onları sen? Ne yani arabada daha onlar işte. Oradan mı atlamak istiyorsun? Bir, iki, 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 üç. Hadi atla bakalım. Ay çok güzel atladın iki. Anne gel bu yapraklara bakalım. Buradan çıkabilir misin? Ee, e, buradan çık. Önce bu yaprak bakalım. Ne? Yaprak bakalım. Yaprak bakalım. Hadi bakalım yaprakları. Önce sen bak yaprakları. Tamam. Beraber bakalım yapraklara. Önce. Bu yaprak değil mi? Ay yapraklar ne kadar güzel değil mi? Çiçek. Çiçek mi? Ağaç olabilir mi? Ağaç. Belki daha açtır. Açılabilir Ağaç, Ağaç olabilir mi? Hı -hı. ben buradan çekeceğim. Ay ki kozlukların çok güzel. Kim aldı? E, baba, aldı. baba. Baba mı aldı? Hı -hı. Mayanı kim aldı? Mayanı kim e, aldı mayanı? E, baba aldı. Vay be. Baban her şeyi alıyor mu sana? E, Anne mu aldı. Anne mi aldı? Baba <gülüyor> bana yardım et. Bana yardım et. Tamam tut. Nereye tut. gidelim? Ee, buraya gideyim baba annecik. Tamam. baba nerede? Bilmem. Baba nerede? Ah havlu almaya gitmiş. Ha? Salona gitmiş. Salona gitmiş. Ya baba. Anne anne baba. Baba anne baba Baba, de, baba havlu bulmuş bize. Hı? Baba bize havlu bulmuş. Baba. Gel. Baba buradan atlayacağım. Oradan değil buradan atla. Buradan atlayacağım. Tamam. Aferin sana. Peki kocaman bir aferin. Baba çabuk ya. Çabuk oldu. Çabuk oldu. Çabuk oldu. Çabuk oldu. Çabuk oldu. Çabuk Çok tatlı değil mi? Anne baba yapak. Yapaklara bakalım. Yapaklara bakalım gel. Yapak. Ama daha ne ki. Ne? Ama buradan çıkacağım. Tamam. Aman ne yapmayı çıkmıyor, Tamam dur yardım edeyim ben sana. Ama ben Bak. Hoppa ya, hoppa ya. Ama sinek var. Yok yok sinek. Sinek. Hoppa ya. Sinek yok. Hah. Hadi şimdi kocaman atla bakayım göreyim. Atla atla atla. Hoppa veririm sana ya fıstığın çıkın mı? Çık? Tamam ben de çıkacağım. Sen de çık önce. Tamam ben de çıkacağım. Ayaktan atla ayakta oturma. Oturmadan atla. Oturmadan atla. Ama orada şey var orada papan acır. Tamam. Atla. Hoppa. Çok güzel atladın Eki. Ben sen atla. Tamam ben de atlayacağım şimdi. Çok güzel değil ben mi havuz? değil mi? Ben Ama Ama ben Gel hadi merdivenlere gidelim. <laughs> ama. De... Ama <laughs> <bırak. gülüyor> <laughs> ne yardım et. bırak. Ne? O ne demek be? Bu şey. <laughs> ya. Hadi sıkı, hadi sıkı, kapını sık. Hoppa. Sıkıyo. Yay. Yay. Yuppi. Böyle yap. <laughs> Ay düşme. Elimi tut. Aferin kızıma. Tamam. Bu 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 gelmiyor. bu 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 Anne. Ha. O ne ki. Tatlı bakayım. Bütün mekik. Bir. iki, iki, iki Üç. Hoppala. Ana, I'll Bye, bye. Bye, bye.